Ben Payas'ta yaşıyorum. Yani Hatay'ın İskenderun sanayi bölgesinin içerisindeyim. Sanayinin ilk kurulduğu beldedir Payas. İskenderun demir çelik fabrikalarının olduğu bir bölge. Çok yakın zamanda Hatay'ın Payas ilçesinde Oyak Sentetik Karbon Ürünleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin kuracağı karbon siyahı üretim tesisi stratejik yatırım olarak duyuruldu. Ve yani endüstriyel bölge olarak da ilan edildi. Sizi Payas'ın 42 bin nüfusu var. İnanılmaz yoğunlukta bir sanayi yoğunluğu var. Hiçbir denetim, hiçbir planlama söz konusu değil. Vahşi bir sanayi planlaması söz konusu. Ve burada 42 bin nüfusu şimdi her eve gelin. Her evde bir kanser hastası var. Her evde. Kendi ailemden 7 tane kanser hastasına sahibim. Dayım, teyzem, kız kardeşim, halam, amcam, amcaoğlum. Sebebini söyleyeceğim. Karbon siyahı fabrikasının endüstriyel bölge olarak ilan edilip karbon siyahı fabrikasının kurulacağı yer bir ağaçlandırma alanıydı. Sanayi ile ilçe ikamet alanının arasında bir ağaçlandırma alanı. Büyükşehir Meclisi'nin reddine rağmen bakanlık onayıyla ağaçlandırma alanına imar değişikliği yapıldı. Karbon siyahı fabrikası kurulacak yerin bende videosu var, hepsinize gönderebilirim ama sizi davet ediyorum. Mesafemiz ne kadar biliyor musunuz? Fabrikanın kurulacağı bu sınır ile ilk ikamet alanı bu kapı kadar. 10 metre. 11. metre varsa ben her şeye razıyım. 10 metre ilerisine karbon siyahı fabrikası kurulacak ikamet alanlarının ortasına. Her yer depolama alanı. Cüruf alanları, hiçbir denetim yok. Her gün valiliğe yazdığım, Çevre İl Müdürlüğü'ne yazdığım yazılar, fabrikaların artık bacalarından değil, kenarlarından çürümüş beton alanları, pencerelerinden şeyler, hava kirliliği çıkıyor. Videosu var. Size gösterebilirim. Bu yetmiyormuş gibi orada deniz alanları dolduruluyor. Deniz alanlarına lojistik imkanları sağlayabilmek için arkadaşım biraz önce söyledi. Lojistik açısı da önemli. Doğru. Her şeye rağmen olmamalı. İnsan sağlığını, çevre sağlığını korumak da önemli. Her şeye rağmen yapamazsınız bunu. Biz orada ölüyoruz. Bütün bunlara rağmen deniz alanlarını dolduruyorsunuz. 500 dönüm civarında deniz dolgusu yapıldı. 700 dönüm. Hep adres aynı. Tosyalı. Hep adres aynı. Orada da öyle.
Deniz alanlarını doldurduk, yetmedi. Orada dünya 5500 hektar ormanımız yandı. Orman biraz önce bize de aynı şekilde iktidar tarafından gelen yorumlar öyle oldu. Ormanımız yandı diye ver yansın ettik. Gelin bakın şu kadar ağaç diktik dediler. Ağaç biraz önce arkadaşım söyledi, tekrar etmeyeceğim Bedri abiyle Murat kardeşimin ifade ettiklerini. Benim de notlarımda vardı ama tekrara değinmeyeceğim. Bir ağacı orman zannediyorsunuz. Ve bu arada şuradaki bakın bir orman alanını hemen Tosyalı'nın demir çelik fabrikasının denizi doldurduğu alanın arkasına bir depolama alanına izin veriyorsunuz. Yanan orman alanlarına dediler ki burası ağaç, bitki yetişme erkini kaybetmiştir. Yani ağaç yetişmiyor ya da ağaçlar ağaç üreme alanı değildir. Şu resme bir bakın. Burası yemyeşil bir orman. Orman vasfını kaybetmiştir diye bakanlık onayıyla burayı depolama alanı yaptınız. 1080 dönüm. İlk önce 130 dönümünü Sayın Tosyalı'ya tahsis ettiniz. Bakanlık onayıyla. Burası orman. Gelmenizi istiyorum. Sizi canlı görmenizi istiyorum. Burası orman, 1080 dönümlük bir arazi. 130 dönümünü şimdi ettiniz. Geri kalanları da devam edecek. Bu çevre katliamı bitmiyor. 766 alanda maden arama şeyi çıkardınız, maden arama. Bunun 9'u Hatay ilinde, 2 tanesi de benim Arsuz bölgemde. 1820 hektar maden arama yapıyorsunuz. İnanılmaz bir durumda denize kadar iniyor alanlar. Höyük, bölgenin adı Höyük. Kültürel sit alanı, doğal yaşamı koruma alanı, su kaynaklarının gözü, efendim tarihi sit alanı, turizm bölgesi. Bu alanda 1820 hektarda maden aramaya izin veriyorsunuz. Ve şu anda ÇED konusuna gelince yine Erzin'de Doğakan'ın, valiliğin ve belediyenin ortak yaptığı bir ciddi Akdeniz'de hiç olmayan bir plaj var. Burnaz plajı. Daha yeni yaptınız. Burnaz plajının dibine propolitan yani plastik fabrikası kurulmasına izin veriyorsunuz. ÇED olumlu gelmiş. Kime sormuşuz? Kime sormuşuz? Şimdi de şunun önü açılıyor. Bu plansız, dengesiz, her şeye rağmen sanayi neden bunu yaparken lojistik köyümüzü projesini gerçekleştirmiyorsunuz? Neden bunu yaparken Hassa Tüneli, Dört Yol Hassa Tüneli'nin, Amanos Tüneli'nin açılmasını gerçekleştirmiyorsunuz da bu bölgelerdeki ormanlara, denize, havaya, suya ve insana kıyıyorsunuz?
Amanos tünelini açın. 1377 dönüm. Orada alan var. Endüstriyel bölge yapacağınız şeyleri, tesisleri orada yapın. Ve benzeri planlamalarınızı burada yapın. Neden gelip kalbimizin ortasına karbon siyahı fabrikası kuruyorsunuz? Hiçbir denetim yok. Ben hava kirliliğini sordum. Benim evim demir çelik fabrikasına 1,5 kilometre. Annem orada yaşıyor, hasta. Ve bu yaşadığımız yerin balkonuna sizi davet ediyor. Süpüreceğim, yıkayacağım, 10 dakika sonra ayak yalın bastıracağım. Ne kadar kurum olduğunu göreceksiniz. Mezarlık bizim dağımızın altında. Mezarlıkta her hafta ben yarım kova kurum, maden parçacıkları, demir parçacıkları süpürüyorum. Bunlar insanların vücuduna gidiyor. Her şeye rağmen olmaz. Benim bölgem sanayi bölgesi. Türkiye'ye çok ciddi katkıları var. Her yerde her şeye rağmen olmaz. Planlı, bütüncül planlamalarınız yok. Planlamanız olmadığı gibi denetiminiz yok. Hava kirliliği için soruyorum, normal değerlerde deniyor. Ama özel araştırma şirketleri gri alan olarak ilan ediyor. Ve ben bu hava kirliliğini kendim çekiyorum. Arabamdan görüyorum. Bir gün arabanızı park edin, ertesi günü bir parmak siyah kurumla karşılaşacaksınız. Bütün bunlara rağmen siz orada endüstriyel bölgeye olur dediniz. Hem de orman alanını yok ederek ağaçlandırma alanını. Bütün bu söylediklerimi özetliyorum. Lütfen sizi Hatay'a, bölgeme, Arsuz'a, Erzin'e, İskenderun'a, Payas'a davet ediyorum. Vicdanınız yeterse gelin ve orada bir bakın neye izin vermişsiniz? Neye olur vermişsiniz? Nelere sebebiyet vermişsiniz? Lütfen gelin. Sizi davet ediyorum. Görmeden yapmayın.
Değerli vekilim, Türkiye'nin her tarafına gelmeye aklımız da vicdanımız da yeter. Merak etmeyin.
Şu resme bir bakın lütfen. Burada yemyeşil bir şey görüyorsunuz değil mi? Depolama alanı, ağaçlandırma vasfı kaybedilmiştir orman vasfı diye.
Demin de aynı resmi görmüştük. Toparlarsanız memnun olurum.
Yani bütün bunlar içerisinde şunu söylüyorum. Evet, burada konuşulanlar güzel. Aynı zamanda bir sanayici evladıyım. Sanayicilerin şu anda çektiklerini biliyorum. Hiç söylemeye gerek yok. Ülkenin malumu. Yokluk, açlık, işte enflasyon, ekonomik kriz, dolarda gelinen kısım, öngörüsüzlük, plansızlık, dengesizlik ve bir inat. Bir inat uğruna bunları yaşıyoruz. Bugün de bu ülkenin bütün değerlerini kaybettik. Kalanlara bari sahip çıkalım. Elinizi vicdanınıza koyun. Yaşam hakkımızı elimizden almayın. Biz orada artık nefes alamıyoruz. Teşekkür ederim.